şu hadsiz kainatı şenlendiren bil müşahede rahmettir ve bu karanlıklı mevcudatı ışıklandıran bil bedahe yine rahmettir ve bu hadsiz ihtiyacat içinde yuvarlanan mahlukatı terbiye eden bil bedahe yine rahmettir ve bir ağacın bütün heyetiyle meyvesine müteveccüh olduğu gibi bütün kainatı insana müteveccüh eden ve her tarafına baktıran ve muavenetine koşturan bilbedahe rahmettir ve bu hadsiz fezayı boş ve hali alemi dolduran, nurlandıran ve şenlendiren bilmüşade rahmettir ve bu fani insanı ebeden namzet eden ve ezeli ve ebedi bir zata muhatap ve dost yapan bilbedahe rahmettir.